Aslında modern tıpta tansiyonun neden oluştuğunu gerçekten bilmiyorlar. Doktorlar da yüzümüze bakıyor. Yani tablet veriyorlar ama acaba tutar. Elin yapay zekası varsa bizim de akıllı zekamız var. Evet, yaptığımız reji bazı bölgelerde pirpirim diyorlar. Kesinlikle o pirpirimi, semizotunu unutmayın. Göreceksiniz. Bakın bu
Azıcık da zerdeçal.
Bu videomuzda benim başımda geçen bir hadiseyi anlatacağım. Ben birine reçete veriyorum. Ne de herkes kimseye böyle yapın diyorum. Ben kendim yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Efendime söyleyeyim. Ziyan olmasın diye yine bana düştü o. 2 gün üst üste yedim. Yani hem sahurda hem de iftarda yedim. Bir de hani sevdiğim bir yemek, bir de o yetmezmiş gibi Antep fıstığı da yiyorum. Tabii ki bu Antep fıstığı aynı zamanda tuzlu ve yağlı. Aa, benim var. Tansiyon.
Yine.
Canan Hocam hani biz Fatih Altaylı da aynı şekilde Canan Hoca'ya uymuştu. Tansiyonu yükseldi. Hatta onun kalp koroner hastalığı tamamen öyle bir hastalık da geçirdi. Kalp krizi falan da geçirdi. Yani Canan Hoca'nın yağ ve tuzuna pek de inanmıyorum. Evet, diğerlerine ben de inanıyorum. Şimdi bazen kalkıp Canan Hoca'ya yedirtmem dersin. Vallahi o bizi yiyor o zaman. Ona göre onun bilgileri bizi yiyor. Yani yedirtmem dediklerimiz bizi yiyor. Ona göre dikkat edin. Şimdi yani tuz, sodyum bir kere tamam evet, ben de bir kimyacıyım. Mutlaka sodyumun iyi bir suda çözünen element olduğu için, aktif olduğu için iletişimde birçok yerde sodyum var. Lakin sodyumun yani kaya tuz diyorlar. Bana <laughs> olarak magnezyum, potasyum var. Yani kalsiyum var. Bu ben sodyum fazla olunca kalsiyumu kullanamıyorum. Efendim bu damar tıkanıklığı nereden oluşuyor? İşte bu inflamasyonlarda ne oluyor? LDL yani lanetli kolesterol, low density, buradaki yani açılımı Türkçesini söyleştirmesin. Ben de sonu üzerine.
Avokado. Bunları iç içe koyup sabah kahvaltımı onunla yaptım. Bir kısım da aldım. 2,5 saat sonra aynı şeyden yine arabanın içine bırakıyordum. Teneffüslerde, uzun teneffüslerde ya da öğlen arasında hemen yine aynısını yiyordum. Geldim 2.30'da dersim bitiyordu. Tekrar her 2,5 saatte o gün sadece onu yedim. Avokado, siyah zeytin, halhalı yeşil zeytin, domates, salatalık. O gün onu yedim. Tabii ki ilaçlarımı da alıyorum. Bol bol da su içiyorum. Günde 3 litre su içiyorum. Bu patatesi sabahleyin bir tane kahvaltıda yedim. Öğlen 2,5 saat sonra bir tane daha. Diğer bir 2,5 saat sonra bir tane. Yani her 2,5 saatte bir tane patates yedim. Ha, ekmek de yiyorum ama bakınız ya tam buğday olacak, tam tahıl. Ha, dilimleri de ne olacak? İnce olacak bu şekilde. Bu dilimde 1,5 dilim, bir dilim yiyeceksin. Ha, bu 17.30'dan sonra kesinlikle ne yapacaksın? Yemeği içmeye, şey içmeye devam, yemeği bırakacaksın. Ama her akşam da bir kase yoğurt, bunun içine brokoli de olabilir. Efendime söyleyeyim. Başka böyle bildiğiniz, sevdiğiniz sebze, meyveler olabilir. Ve çilek de bir gün çilek atarım, bir gün brokoli atarım vesaire. Bu şekilde yiyin. Ha, ben aynı zamanda da bu patatesimin ya da pişirdiğimi ikinci gün mesela kabak. Kabak pişirdiğimde ne yapıyorum? Ben 2 gün üst üste kabak yiyorum. Samimi söylüyorum. Sabahleyin yine domates, salatalık, avokado. Mutlaka her gün avokado aldım. Ha, zeytinyağı Çok az atıyorum yemeklerime. Ama bu yağ eksikliğini nereden getiriyorum? Bakınız zeytinde. Neden? 20-25 tane, 30 tane halhalı, 10 tane de siyah zeytin yiyorum ve dolayısıyla al sana doğal zeytinyağı. Ben öbür zeytinyağların ısıl işlemde geçmediğini nereden bileyim? Zaten bu 40 derece gelirse yani yapıldığında o zaman ne olur? Doymuş yağa dönür. Yani hidrojenle doyar ve dolayısıyla o da aynen diğer yağlar gibi olur. Kesinlikle zeytinyağı haricinden hiçbir yağ kullanmayın. Onu da az miktarda kullanın. Kesinlikle az miktarda kullanın. Bunu şimdi bakın bu benim başıma geldiği için. Yoksa ben herhangi bir ne diyetisyenim yoksa bir kimyacıyım. Bilimi az çok bilirim ama bunlara yetersiz kalır. Araştırmaların sonucunda bunları yaptım. Şimdi devam edelim. İkinci günü kabak. Kabakta ne yaptım? İçine çok az tuz, çok az tuz. Yani böyle bir çay kaşığının yarısı kadar, daha da az, daha da az atıyorum. Tabii ki potasyumlu magnezyum tablet de alıyorum. Onu karşılıyorum. Yani günde bir avuçta işlem görmemiş kabak çekirdeği, 4-5 tane de badem yiyorum. O aralarda veya gece atıyorum saat 11'de tablet alacağım. Onu o şekilde 4 tane badem yiyorum. Tabletimi de atıyorum, hapımı yani. O şekilde bol miktarda da suyumu içiyorum. Yani bir gün boyunca veya 2 gün üst üste aynı yemeği yiyorum. Ya bugün bazı bölgelerde yani ülke dışındaki insanlara ne zulümler ediyor. Şimdi bu yapay zeka seçtiği için bizi bazen videomuzu yayınlatamıyor. O yüzden isim veremiyorum. O insanları düşünün, hem yüreğiniz titresin hem de aç kalan çocukları düşünün. Yani ne olmuş sen 2 gün üst üste aynı yemekten az az yesen sağlığın için kötü bir şey mi? İyi bir şey. Kabağın içine az yağ, tabii ki soğanı muğanı doğruyorum. Kimseye de minnet etmiyorum. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Ben hayatımda öyle bir şey istemiyorum. Ne beni başkalarına ne başkalarını bana muhtaç etsin. O şekilde kabak aldım. Taze fasulye aldım. Onların hepsini videoda resimlerini göreceksiniz. Böyle yükleyeceğim. Onlar bamya aldım. Yani sırasıyla 2 gün üst üste yiyorum. Hafta sonu gelince bakın cumartesi, pazar ne yapıyorum? Onu zaten orada saymışım. Bütün tüm yeşilliklerden var. Tüm yeşillikleri kesiyorum. İçine yumurta salatası diyorum. Haftada 2 tane yumurta. Cumartesi, pazar. O yumurta salatasını içine atıyorum. Ha, karabiber de atıyorum. Karabiber, zerdeçal mutlaka atıyorum. Neden karabiber? Çünkü günümüzün demans, günümüzün hastaları enter.
Fırında patlıcan, biber, efendime söyleyeyim, Domates aldım. Aynen bizim Urfa usulü fırına sürdüm. Üstüne ne?
Bak işte evin hanım demek böyledir. Gördün mü? Hepsi fasulye, bamya ve nohut. Nohut da son 2 gün için hazırlıyor. 15 dakika iyicene yıkadıktan sonra 15 dakika karbonatlı suda bekletiyoruz. Neden? Çünkü pestisitler kanserojen maddelerdir ve bu da hani bir yerde bir yararı dokunurken bir yerde de zararı olan bir şey olduktan sonra hiçbir faydası yok yani. Ne kar ne zarar, zarardır. Evet, bunun adı aslında yumurta salatası. Tabii içinde ıspanak, tere, roka, işte semizotu, maydanoz, yani her şey var. Şimdi ben tuz yerine ne atıyorum? Karabiber atıyorum. Mutlaka bütün yemeklerinizde karabiber olsun. Karabiber aynı zamanda da Alzheimer'e çok iyi. Çağımızın en pis bela bir şeyi de bu Alzheimer. Evet, ona da çok iyi geliyor. Evet, şimdi de azıcık da sumak ve karabiber de isot da atacağız. Kırmızı biber, isot da atacağız. Azıcık da zerdeçal. Bazı bölgelerde pirpirim diyorlar. Kesinlikle o pirpirimi, semizotunu unutmayın. Göreceksiniz. Bakın bu semizotu, sarımsak. Akşamüstü de yenir. Sıcaklarda öğlen arasında yenir.
Böyle düşünerek biraz zahmete katlanırsanız siz de sağlığınıza kavuşursunuz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı bir ömür diliyorum.
Evet, zerdeçallı. Efendime söyleyeyim. Karabiber de atacağız içine. Oh, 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 isot. Isot da atarız. Az, çok, çok az tuz. İşte mercimek. 2 günlük yemeğimiz. Bir de zencefil atarsak olur biter. Tamam. Hadi bakalım. 2 gün. Bunu 2 gün yiyeceksin.
Yani gelir ben burada yarım kilo siyah dut. Bu da beyaz duttu. Yarım kilo da bundan yerdim. Tabii o gün bir tek öğün yemek şartıyla yani. Ha, ben
Hocamın hastalığına bu iyi geliyor. Yine bundan tercih.
Evet. Burada geleceğiz. 5 tane barfiks çekeceğiz. Şimdi bakalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, daha fazlasını çekebiliyorsanız çekin. Bir, diğeri de 10 tane sallanma yapacaksın. Buraya da şarkısını, türküsünü de söyleyebilirsiniz. Bu şekilde. Vay canım vay. Vay ömrüm vay. Vay canım vay. Tabii sıkıntı aldığınız zaman. Evet, yaptığımız rejimini rahatlıkla evde yapabiliriz. Çok uzatmadan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu 20'ye kadar, 30'a kadar yapabildiğiniz kadar yapın. Yapabildiğiniz ilk önce ama her gün yavaş yavaş artır. Devamı şu. Bu sefer diğer ayağımız. Bir ayağımız yerdeyken diğer ayağımızı paralel olarak tutacağız. Daha sonra bu şekilde ve bu şekilde.
Sevgili izleyenlerim, bu bana iyi geldi. Ama sizler de lütfen hani diye çalıştım.